Milyonerliğe giden hızlı yol. MJ DeMarco tarafından yazılmış, hızlı bir şekilde zengin olabileceğinizi savunan çok satan kitaplardan biridir. Bir gecede zengin olacağınızı iddia eden o dolandırıcı kitaplardan biri olmadığı konusunda bana inanabilirsiniz. Şahsen benim ufuk açıcı bulduğum kitaplardan birisidir. Kendi paramı kullanış biçimimi tamamen değiştirdi. Hızlı bir şekilde zengin olmak, genç yaşlarda hayatın tadına varmak ve sevdiğiniz işi kurmak isteyen girişimci ruhuna sahip biriyseniz, bu video tam olarak sizin için. Videonun ilk kısmında yazarın hızlı bir şekilde zengin olma stratejisinden bahsedeceğim. İkinci kısımda ise her girişimcinin uygulaması gereken 5 kuralı açıklayacağım. Yazara göre takip edebileceğiniz 3 çeşit finansal yol vardır. Birincisi kaldırım, ikincisi yavaş şerit ve üçüncüsü hızlı şerit. Kaldırım yolunu tercih edenler, gelecekte güvende olmak yerine harcamayı tercih ederler. Yazarın açıkladığı gibi kaldırımcılar borçlarını varlıkları olarak görür ve tasarruftan çok harcamayı değerli görürler. Daha da önemlisi, kaldırımcılar anlık tatmin olacağı şeylere yönelip ilerisi için plan yapmazlar. Kaldırımcı olmanın fakir olmakla bir bağlantısı olmadığını söylemeliyim. Çok para kazanan bazı sporcu ve ünlülerde olduğu gibi zengin olmalarına rağmen yarın yokmuş gibi harcıyorlar. Çoğu insanın tercih ettiği ikinci finansal yol, yavaş şerit olarak adlandırılır. Yavaş şeritçiler, kaldırımcıların tam aksine geleceği iyi yaşayabilmek için bugünü harcıyorlar. Aynı zamanda bu da kötü bir seçimdir. Çünkü zengin olmanın tadını gençken yaşamak gerekir. Onlarca yıl çalıştığınız o ruh emici işten sonra değil. Yavaş şeritçiler hafta sonu rahat yaşayabilmek için hafta içlerini hiçe sayıyor. Bu, 2 dolar kazanabilmek için 5 dolarlık işlem yapmak gibidir. Yavaş şeritle ilgili bir başka sıkıntı ise yaptıkları uzun vadeli yatırımların ve bileşik faizlerinin kendilerini zengin edeceğini düşünmeleridir. Ancak bileşik faiz kazancını bekleme süresinin sonunda verir. %15 faiz ile 10 bin dolar yatırım yapmanın 40 yılda 2,6 milyon dolar kazandıracağını gösteren grafiğe baktığınızda ilk bakışta ilgi çekici gelebilir. Ancak çoğu kaldırımcının anlamadığı şey yatırımınızın 30 yılda 662 bin dolar ve 20 yılda 163 bin dolar olduğudur. Yani kazancınızın büyük bir kısmı artık yaşlanmaya başladığınız son 10 yılda birikmiştir. 65 yaşına geldiğinizde Ferrari kullanan biri mi olmak istiyorsunuz? Eminim genç yaşlarınızda ve daha hayat doluyken kullanmak istersiniz. Ancak yavaş şeritteyseniz bunu yapmak çok zordur. Yazar, düzenli bir iş sahibi olmanın servetinizi kısıtlayacağını söylüyor. Bunun dışında biriktirdiğiniz deneyimleriniz de sınırlıdır. Başkası için bir yıl çalışmaktansa bir ay içinde kendi işinizi ilerletme konusunda çok daha fazla bilgi edinmiş olacaksınız. Ayrıca maaşınız genellikle diğer insanlara bağlı olduğu için geliriniz üzerinde hiçbir kontrolünüz yok.
Yazar ayrıca finansal guruların tavsiyeleri konusunda okuyucularını uyarıyor. Bazı sözde gurular nadiren size verdikleri tavsiyeleri takip ederek hedeflerine ulaşırlar. Aslında bu gurular kitap yazarak, seminerler ve kurslar satarak zengin oluyorlar. İnsanlardan finansal tavsiye aldığınızda size öğrettiklerini gerçekten uyguladıklarından ve onlar için işe yaradığından emin olun. Üçüncü finansal yol türü ise hızlı şerittir. Hızlı şerit yolu tamamen iş, girişimcilik ve hızla servet oluşturmakla alakalıdır. Hızlı şerit için birkaç örnek vermem gerekirse, kurduğunuz bir iş, yaptığınız inovasyon, oluşturduğunuz bir yazılım, oluşturduğunuz sistemler ve benzeri olabilir. Hızlı şerit tamamen hızlıca zengin olmakla alakalıdır. Ama bu kolayca zengin olmakla aynı şey değil. Çok çalışmanız gerekecek ve istediğiniz başarıya ulaşmadan önce 10 yılınızı bu işe odaklanarak geçirmeniz gerekecek. İyi yanıysa istediğiniz zenginliğe ulaştıktan sonra hayatınızın geri kalanında her şeyi yapma özgürlüğüne sahip olmanız. Hızlı şerit zihniyeti sadece sorumlu değil, hesap verebilir olmanızı gerektirir. Sorumlu olmak, bir konuda hatalı olduğunuzu kabul etmek ve sürekli gelişmektir. Hızlı şeritte gelirinizi artırabilir, hatta ikiye katlayabilirsiniz. Ama yavaş şeritte bunu yapmak imkansızdır. Bir dahaki sefere ofise gittiğinizde patronunuzdan maaşınızı ayda 2000 dolardan 4000 dolara yükseltmesini isteyin ve ne olduğunu görün. Ayrıca zenginliği oluşturma açısından amacınız ağır işleri yapmak değil, bunu sizin için yapan bir sistem yaratmaktır. Yine de bu, işten kaçmak anlamına gelmez. Optimize etmek ve sürekli olarak otomatikleştirmek anlamına gelir. Örneğin ağır taşlardan oluşan bir piramit inşa etmeniz gereksin. Yavaş şerit yaklaşımı, taşları teker teker, tek başına taşımanız demektir. Tabii ki bu onlarca yıl sürecektir. Hızlı şerit yaklaşımı ilk birkaç yılı sizin yerinize taşları taşıyacak bir şey tasarlamaya harcamanız demektir. Bir vinç, bir çekme sistemi, her neyse. Ön yatırımınızdan sonra makineniz olacağı için piramidi inşa etmek daha kolay olacaktır. Hızlı şeridin anahtarı tüketmek yerine üretmektir. Televizyondan ürün satın almak yerine o ürünü üretmek. Altın çıkartmak üzere kazmak yerine kazı yapacağınız kürekleri satmak. İş aramak yerine işveren olmak ve insanlara iş vermek. Düşüncenizi ve rolünüzü tüketiciden üreticiye çevirdiğinizde hızlı bir şekilde servet yaratmak için hızlı şeride katılacaksınız. Zenginlerin açgözlü olduğunu düşünebilirsiniz ama aslında fakir insanlar açgözlüdür. Biraz düşünürseniz zengin olmak için başkalarına yardım etmeniz gerektiğini, bazı şeyleri geri vermeniz gerektiğini, başkaları için bir şeyler inşa etmeniz gerektiğini, toplumda bir şeyler geliştirmeniz gerektiğini, bir şeylere yatırım yapmanız gerektiğini, bir şeyler üretmeniz gerektiğini göreceksiniz.
Sadece kendileri için ürettikleri ve kendilerini düşündükleri için açgözlü olanlar fakirlerdir. Yazarın zengin olmak için bahsettiği bir diğer ilginç konu ise etki yasası. Etki yasası, 1 milyon yapmak için 1 milyon kişiye yardım etmeniz gerektiğini söylüyor. Tabii ki tam 1 milyon kişiye yardım etmekten bahsetmiyorum ama bence siz konuyu anladınız. Ne kadar çok insana yardım ederseniz, başkalarına ne kadar çok verirseniz o kadar çok alırsınız. İlk olarak bu mantıklı gelmeyebilir ve diyebilirsiniz ki, başkalarına yardım etmek ve onlara daha fazlasını vermek beni nasıl zengin edebilir? Mesela şimdi çıkıp 100 kişiye 1000 dolar versem beni nasıl zengin eder diyebilirsiniz. Haklısınız, bu sizi zengin yapmaz. Büyük ihtimalle sizden para alan kişiler ihtiyaçlarının olmadığı bir şey almak için mağazaya koşar. O halde vermenin en doğru yolu nedir? Örneğin yaşlı insanlara yardımcı olan bir ürün oluşturduğunuzu düşünelim. Bu vermenin çok daha yüksek bir şekli olacaktır. Bu yüzden Jeff Bezos, dün markette gördüğünüz hanımefendiden daha zengin. Jeff Bezos, bütün dünyada milyonların güvenli ve kolay alışveriş yapabilmesi için Amazon'u kurdu. Ancak marketteki hanımefendi öncelikli olarak kendisine ve ailesine yardım ediyor. Yanlış anlaşılmak istemem. Marketteki hanımefendiyi küçük görmeye çalışmıyorum. Hanımefendi kendisine ve ailesine yardım etmek istiyorsa bunda yanlış bir şey yok. Ama etki yasasına göre zengin olmayacak. Çünkü birçok insanın hayatını olumlu yönde etkileyip değiştirmiyor. Kitabın ikinci bölümünde yazar, başarılı bir iş kurmak istiyorsanız uymanız gereken 5 kuraldan bahsediyor. Bunu kurmuş olduğunuz işletmenizin temelinin ne kadar güçlü olduğunu görmek için bir kontrol listesi olarak da düşünebilirsiniz. Başarılı bir işletmeyi 10 üzerinden 9 kez incelerseniz onların bu 5 kurala uyduklarını görebilirsiniz. İlk kural ihtiyaç. Bir işletmenin var olma amacı bir sorunu çözmektir. Bu sorunlar çözüldüğünde ise para alışverişi yapılır. Sorunları çözerseniz, işleri kolaylaştırırsanız, rahatsızlıkları giderirseniz, daha iyi hizmet verirseniz, istekleri tatmin ederseniz, ihtiyaç kuralını devreye sokarsınız. Bugün iyi bir girişimci olmak adına en iyi fikir, yalnızca sevdiğiniz şeyi yapmak ve sanki piyasa onun için çıldırıyormuş gibi tutkunuzun peşinden gitmektir. Markete göre tutkularınızın bir önemi yoktur. Benim istediğim şey sende varsa paramı alırsın. Tutkulu bir aşk yaşama veya bir Lamborghini sahibi olma hayaliniz birbiriyle tamamen alakasız. Sevdiği işi yapan 10.000 tane kişisel antrenör varsa ve yalnızca 10 kişi kişisel antrenör kiralamaya ihtiyaç duyuyorsa, faturalarınızı tutkunuzun mu ödeyeceğini düşünüyorsunuz? İkinci kural giriş. Giriş kuralı, girmek istediğiniz işe girmenin ne kadar kolay veya ne kadar zor olduğunu sorar. Sokaktan geçen rastgele biri bu işe girebiliyorsa, giriş kuralını ihlal ediyorsunuz demektir. Yine bu işe girmek bir form doldurmak ya da bir programa katılmak kadar kolaysa, giriş kuralını ihlal ediyorsunuz.
Girişimciliğin özü bir problemi çözmektir ve çözdüğünüz problemin belli bir zorluk seviyesi olmalıdır. Zorluk aslında fırsattır. Olabilecek fikirlere bakan ve bunun sizin için çok zor olduğunu düşünen yatırımcılardan biriyseniz, ilgilendiğiniz şeyin var olan sorunları çözmek değil, para kazanmanın kolay bir yolunu bulmak olduğunu söylüyorsunuz. Birinci örnek milyonerler yaratırken, ikincisi para peşinde koşan insanlar yaratır. Üçüncü kural kontroldür. Kontrol kuralı, işinizi inşa ettiğiniz arazi gibidir. O arazi size mi ait, yoksa kiralanmış mı veya başkası tarafından mı idare ediliyor? Bir kişi veya bir şirket bir anda her şeyi başınıza yıkıp bir iş felaketine yol açabilir mi? Bir gün 10 bin dolar kazanıyorken diğer gün kazanç elde etmediğinizi düşünün. Müşterilerinizin tamamı ücretsiz bir Google aramasından geliyorsa kontrol kuralını ihlal ediyorsunuz demektir. Ürün satışlarınızın %99'u aynı platform üzerinden gerçekleşiyorsa Google'ın algoritmasının değişmesiyle işletmeniz kötü etkilenebilir. Bu platform açıklama yapma gereği bile duymadan sizi platformdan atabilir ve sonuç olarak şirketiniz zirvedeyken siz yanlış bir şey yapmasanız da düşüşe geçer. Bundan dolayı yazar tek bir tarafa yönelmeyi önermez. Dördüncü kural ölçektir. Ürününüz kolaylıkla çoğaltılabiliyor mu veya ölçeklenebiliyor mu? Lütfen bu kuralı giriş kuralıyla karıştırmayın. Ölçek, zor bir sorunun çözümünün kolaylıkla tekrarlanabilmesiyle alakalıdır. Mesela dental alanda olan bir sorunu çözmek için bir yazılım servisi oluşturursanız 3 ay boyunca çözüm için uğraşmanız gerekebilir. Ancak bu çözüm ölçeklenebilir olduğu için 10 kişiye hizmet vermesiyle 100 kişiye hizmet vermesi arasında bir fark yoktur. 100 kat kar ediyorsunuz ama 100 kat daha fazla çalışmanız gerekmiyor. Son kural zaman. Bu kurala göre ürününüz veya bulduğunuz çözüm size bağlı olmadan var olmalı. Ürününüz sizin yokluğunuzda veya siz farklı bir şeyle ilgilenirken de işe yarıyor mu? Sizden bağımsız bir sistem olduğu her zaman para için zaman kaybetmeden sizden bağımsız olarak da para kazanabilirsiniz. Bu 5 kuralı eksiksiz uygularsanız iş hayatınız kökten değişimlerle sizi onurlandıracaktır. Bu kanaldan daha fazla benzer kitap özetleri görmek için lütfen abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.